Merhaba, kirli bilginin yerine doğru bilgiyi koymaya çalışıyoruz. İlginç bir video var.
锤炼意志品格，激发创新，勇于实践，做到。
Sosyal fobisi var. Glossofobi, topluluk önünde konuşma fobisi olarak da kullanılmış ama biz daha çok sosyal fobi der geçerdik. Anksiyete öyle yaparsın koçum, hadi güzelim, başaracaksın gibi bir şey değil yani. Yani adamı titreten şey yüksek adrenalin arkadaşlar. Tahmin ediyorum tansiyonu da böyle 16-20 falan olmuştur. Ağzı kupkurudur. Mesanesi dolmuştur. Çünkü stres yapıyor bunların hepsini. Bu titremeyi durdurması da imkansız. Bu kişinin buraya çıkıp bunu yenebilmesi için ilk önce anksiyetesinin biyolojik olarak, farmakolojik olarak durdurulması lazım. Yani sıkıysa sen bunu çek kenara, 10 seans, 20 seans terapi yap da çıkar bakalım buraya. Böyle bir şey olamaz yani. Psikolojik mi, psikiyatrik mi yoksa fizyolojik mi? Ya ne farkı var? Beyin senin bir organın değil ki. Sen beynin biyolojik bir robotusun. O ne istiyorsa o olur kardeşim. Seni titretir de, kızartır da, soğutur da. Bu anlamda bu ayrımdan vazgeçin. Psikiyatri beyinden kaynaklanan hastalıklardan oluşan biyolojik bir tablodur. Tabii ki yaşam olayları etkiler. Bununla baş etme taktikleri tedaviye mutlaka konmalıdır. Ama psikiyatri tıbbın bir dalıdır. Muhabbetle kalın.